Merhaba arkadaşlar. Antrenörlük temel eğitim kitaplarımızı hazırladık. Sizler için şu anda mevcuttur. 2019'dan itibaren başlayan antrenörlük temel eğitim süreci ile başladığımız ayrıntılı özetlerimiz ve çözümlü sorularımız mevcut içerisinde. 300 sayfa 310 sayfa arasında değişen dokümanlardan hazırladık. Yani birinci kademe size verdikleri 5 adet kitap, yani hareket ve antrenman bilimleri, spor ve sağlık bilimleri, spor yönetimi, sporda öğrenme ve öğretme ve sporda psikososyal alanlar derslerini içeren kitabımızdır. Bu şekilde kitaplarımızın içeriği mevcuttur. Burada üniteleri en ayrıntılı bir şekilde size en verimli olacak şekilde almaya çalıştık. Hakeza sorularımızı da yine o şekilde hazırladık. Ayrıntılı çıkardığımız özetlerden kaçırdığımız bir yer olursa diye sorularımızı da çözümlü olarak sorumuzun hemen altında ayrıntılı olarak vermeye çalıştık. Dediğim gibi sizlere faydalı olabilecek bir kaynak sunmaya çalıştık. Burada 2019'da hazırladığımız dokümanlar, yani bu demek oluyor ki ilk sınavla birlikte hazırlanan dokümanlar. Burada şu ayrıntıya da değinmem gerekiyor. Sizin 2019'dan itibaren hazırladığımız dokümanlar, fazlasıyla soru havuzumuz mevcut. Burada kendi hazırladığımız sorulardan birebir çıkmış soruları ve sınavda çıkan benzer soruları bulabileceğiniz bir kaynaktır. Dokümanlarımızı istediğiniz zaman sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz şekilde.